Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte dut reçeli yapacağız. Şöyle hemen ağacımızdan dutları topluyorum. Gelin birlikte toplayalım. Dutların iriliğini görüyorsunuz. Şöyle topladığım leğendekileri de göstereyim. Evet, leğenimize dutları koyayım. Şöyle bir leğen dolusu topladık. O zaman hemen dut reçeli yapımına geçelim. Evet hanımlar, bugün menümüzde dut reçeli var. Bahçemden topladığım taze taze dutlarımdan dut reçeli yapacağım. O zaman hemen dut reçeli yapımına geçelim. Şöyle bir kilo kadar bahçeden topladığım dutları tenceremize alalım. Şöyle. Bir kilo dutumuza yarım kilo şeker dökeceğiz. Şöyle dökelim. Bir gece bekleteceğiz. Evet, bir gece dut ve reçel, dut ve şekerimizi bekleteceğiz ve yarın kaynatacağız. Dut reçelimiz kaynadı. Şimdi birkaç damla limon suyu döküyoruz.